Diyarbakır'da 21 Ağustos günü Kur'an kursundan çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan ve 8 Eylül günü cesedi bir dere yatağında bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'la ilgili soruşturma çok yönlü olarak sürdürülüyor. Gözaltına alınan 24 kişi için ek gözaltı süresi alınırken Narin'in 11 saat süren otopsi sonucuyla ilgili ayrıntılar da ortaya çıkmaya başladı. Narin'in cinayetiyle ilgili en önemli soru işaretlerinden biri cinsel saldırı bulgusu olup olmadığıydı. Buna dair de yapılan ön otopsi raporuna göre cesette herhangi bir cinsel saldırı bulgusuna rastlanılmadığı öğrenildi. Biyolojik babasının da DNA testi için alınan örneklerle yapılan karşılaştırmada babası Arif Güran'la eşleştiği belirlendi. Narin'in boğazında herhangi bir lezyon, ip izi bulgusuna rastlanmazken ilk tespitlere göre elle boğularak öldürüldüğü ifade edildi. Amcası Salim Güran'ın Narin'in kaybolduğu güne ilişkin telefonundaki tüm arama kayıtlarıyla WhatsApp yazışmalarını silmesiyle ilgili şirketle de yazışma yapılmış, geriye dönük mesaj ve arama kayıtları talep edilmişti. Ancak ilgili şirketin buna olumsuz yanıt verdiği ve mesaj içeriklerini üçüncü şahıslarla paylaşamayacaklarını bildirdiği ifade edildi. Normal telefon aramalarıyla ilgili de Bilgi Teknolojileri Kurumu'na yazı yazıldı. Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos'la cesedinin bulunduğu 8 Eylül tarihlerini kapsayacak şekilde geriye dönük gelen arama, giden arama, mesaj alma, mesaj gönderme ve cevapsız çağrılar için gözaltına alınan 24 kişinin HTS kayıtlarıyla sinyal baz bilgileri istendi. Bu yazının da önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Başsavcılığına gönderileceği öğrenildi. Narin dosyasını soruşturan savcılar, Narin'in 2019 yılında 5 yaşındayken merdivenlerden düşerek hayatını kaybettiği söylenen engelli ablası Tülin Güran'ın ölümüne ilişkin dosyayı da açtı. Savcılık, Diyarbakır Çocuk Hastanesi'ne bir yazı yazarak Tülin Güran'ın yaşamını yitirmesiyle ilgili tüm bilgi, belge ve dosyaları talep etti. Soruşturmada başka ayrıntılara da ulaşıldı. Soruşturmayı yürüten ekipler o bölgedeki kameraları bir kez daha izledi. Kameralar izlendikten sonra kırmızı araba detayı dikkat çekti. İtirafçı olan şüphelinin aracının Narin'in kaybolmasından 25 dakika sonra yine Narin'in cesedinin bırakıldığı dere yatağına yakın bir noktada yaklaşık 50 dakika kaldığı görüldü. Bu ayrıntı üzerine soruşturmanın bu yönüne ağırlık verildi. NB isimli şüpheli çapraz sorguda suçunu itiraf etti. Gözaltına alınan şüphelilerden NB ifadesinde çarpıcı itiraflarda bulundu. NB'nin ifadesine göre 21 Ağustos günü kendi aracıyla giderken otomobille karşı yönden gelen muhtarla karşılaştı. Muhtar el işareti yaparak komşusunu durdurdu. Ardından kendi aracındaki battaniyeyi gösterdi. Muhtarın aynı zamanda komşusu olduğunu anlatan şüpheli, Narin'in amcası battaniyeyi gösterip bunu yok edeceksin dedi ifadelerini kullandı. İtirafçı Narin'in amcasının kendisine bu iş için 200 bin lira teklif ettiğini de söyledi.
Cenazeyi muhtarla birlikte çuvala koyduklarını anlatan şüpheli sonrasında muhtarın kendisinden ayrıldığını anlattı. NB bu sırada çocuğun kulağının arkasında kızarıklık gördüğünü söyledi. Aynı kişi cenazeyi kendisinin daha sonra dere kenarında sakladığını da söyledi. NB köye gittiğinde hem kendisinin hem de muhtarın jandarmayla arama çalışmalarına katıldığını anlattı. Jandarmayla yapmacık, göstermelik olarak arama yapıyordu. Bu aramalarda tedirgin hareketleri oluyordu dedi. Cesedi muhtarın otomobilinden alırken araçta başka birinin olup olmadığına dikkat etmediğini anlattı. Aileyle bir husumetinin de olmadığını söyledi.